Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle bu kış günlerinde içimizi ısıtacak ama aynı zamanda şifa deposu ve çok lezzetli bir çorba tarifi paylaşmak istiyorum. Etli terbiyeli kereviz çorbası. Umarım videoyu izlerken keyif alır ve siz de bu tarifi evinizde denersiniz. Etli terbiyeli kereviz çorbamız için önce etlerimizi hazırlayalım. 100-150 gram kadar dana etini gördüğünüz gibi küçük küçük kuşbaşı doğrayalım. Ben dana eti kullandım. Siz istediğiniz eti kullanabilirsiniz. Önemli olan küçük küçük doğramak. Ben burada doğradığım etin yarısını kullandım. Ocağımızın altını orta seviyede açalım. Tenceremize alıp içerisine 2-3 yemek kaşığı zeytinyağımızı koyalım. Etlerimizi de tencereye alalım ve etlerimiz kavrulurken biz diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Bir tane orta boy soğanı yemeklik doğrayıp bunu da tenceremize alalım ve etimizle birlikte kavurmaya devam edelim. 2 tane orta boy havucu önce uzunlamasına şeritler halinde keselim. Sonra da küçük küçük yemeklik doğrayalım. Ve havuçlarımızı da tenceremizin içerisine alıp şöyle bir karıştıralım ve kavurmaya devam edelim. Etlerimiz, soğanlarımız ve havuçlarımız tenceremizde kavrulurken biz de kerevizimizi hazırlayalım. Öncelikle kerevizin kabuklarını soyalım. Kerevizlerimizi de küçük küçük yemeklik doğrayalım. Gördüğünüz gibi benim kullandığım kereviz ortadan iri boy, yani bir çorba için biraz fazla. Ben bunun yarıdan biraz fazlasını kullandım. Eğer sizin de kereviziniz artarsa onu salatanızda kullanabilirsiniz. Ya da ben böyle kereviz arttığı zaman onu da yine böyle küçük küçük yemeklik doğruyorum ve buzluğa koyuyorum. Daha sonra pratik bir şekilde çorba yaparken kullanıyorum. Küçük küçük doğramış olduğumuz kerevizlerimizi de tenceremize alalım ve hepsini 1 dakika kadar kavuralım. Kerevizlerimizi de 1-2 dakika kadar kavurduktan sonra tenceremizin içerisine kaynar suyumuzu alalım ve bir su bardağından biraz eksik yıkanmış ve süzülmüş pirincimizi de tenceremize alalım ve çorbamızı kaynamaya bırakalım.
Çorbamız orta hararetli ocağımızın üzerinde kaynarken biz terbiyemizi hazırlayalım. Terbiyemiz için bir kabın içerisine bir yumurtayı alalım. Bir fiske tuz ekleyip yumurtayla tuzu şöyle bir karıştıralım. Bir dolu çorba kaşığı un koyalım ve 1-2 yemek kaşığı kadar limon suyu sıkıp bunların hepsini bir güzel karıştıralım. Biz terbiyemizi hazırlarken bir tarafta kaynamakta olan çorbamızı da ara ara karıştırmayı lütfen unutmayalım. Dolu dolu 3-4 yemek kaşığı yoğurdumuzu da terbiyemize ekleyelim ve bunların hepsini bir güzel karıştıralım. Kaynamakta olan çorbamızın suyundan birkaç kaşık koyup terbiyenin içerisine karıştıralım. Tekrar çorbanın suyundan terbiyemize karıştıralım. Ki böylelikle terbiyenin ısısını birazcık yükseltip çorbamıza eklediğimiz zaman kesilmesini engellemiş olalım. Terbiyemizi çorbamızın içine ekleyelim. Ama terbiyeyi çorbamıza eklerken çorbamızı hızlı hızlı karıştırmayı unutmayalım. Çorbamıza yeterince su ekleyelim. Damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Ben bu çorbaya kişnişi çok yakıştırıyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla olacak kadar bir kişniş dokunuşu yapalım. Gönlümüzce karabiber ekleyelim. Kaynatmaya devam edelim. Terbiyemizi ve baharatlarımızı tamamen ekledikten sonra çorbamızı bir 7-8 dakika ortadan kısık ateşte yavaş yavaş kaynatalım ki bütün malzemeler birbirleriyle özdeşleşsin. Ve çorbamıza bir tutam dereotunu ince ince doğrayıp ekleyelim. Ve çorbamızı şöyle bir karıştıralım. Altını kapatalım ve dinlenmeye bırakalım. Dinlenmiş olan çorbamızı gönlümüzce servis edelim. Umarım bu güzel kereviz çorbasının tarifini beğenmişsinizdir ve siz de mutfağınızda bu çorbaya yer verir, sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızın bu güzel tariften haberdar olmasını istiyorsanız paylaşmayı, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyette kalın.